Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ormanda 99 gece oynuyoruz. Neyse başlayalım. Şimdi alamıyorum. Arkadaşlar şimdi eğer bu oyunu çok severseniz Ormanda 99 gece çal oyunu da var bu arada, onu da oynayacağız. Bu arada evet aldım ben. Biri gelsin. Abi neden gelmiyorsunuz ya? Gelin abi gelin. Aha orası var, orası var, orası var. Abi gelemedim. Abi geldim, geldim, geldim. Abi herkes çıktı. Abi ben çıkıyorum ya. Abi bir yer seçin artık ya. Bıktım. Evet başlıyoruz. Başladık. Evet arkadaşlar. Bu arada oyunun ismini linki açıklamaya koydum. Link ne lan? Oyunun ismini bu arada alta yazdım. Arkadaşlar bu da bildiğiniz gibi bir saat falan olmayacak tabii ki de. Evet her şey. Bir saat falan olmayacak. Kesitler yapacağım. Şu anda ben bunu hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Tekim. Başka bir server'a gireceğim arkadaşlar. İkinci bölümde tek olurum. Evet arkadaşlar başka bir tane şeye girdik abi. Oyun kasıyor ya. Ben 18 gece yapabildim. Kim gelin abi gelin. Sen mi geliyorsun? Sana mı yapacağız? Bakalım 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 bakalım. Abi iki kişi olmayalım ya. Ben bunu yapmak istiyorum ya. Hadi hadi. Ya ne diyorsun? Birini seçin. Birini seçin. Videodayım. Videodayım. Birini seçin. Videodayım. Evet. Hadi gelin. Gelin. Abi gidiyoruz. Ben gelmiyorum. Çık. Çık abi çık. Çık. Abi çık. Sen de iki kişi yapalım o zaman arkadaşlar. Gel. Gel gel. Gel gel. Abi gelsene ya. Gel. Gel gel abi geliyor. Gelmiyor abi ya. Abi bir şey seçin artık ya. Neyse hadi. Evet arkadaşlar bulduk galiba. Abi hayır bulmadık. Ben gideceğim. Çıkış. Abi olmuyor, yemin ediyorum olmuyor arkadaşlar. Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda hiç bilmediğim bir yere geldim. Birkaç dakika sonra ışın yeni güncelleme geliyor. Bakın şurada göstereyim. Şu anda arkadaşlar siz bunu 16 15 Ağustos mu? Evet arkadaşlar 15 Ağustos'ta izliyorsunuz. Ben 14 Ağustos'ta izliyorum. Yapıyorum. Çünkü şey abi. Arkadaşlar sabah uykuda Böyle uyuyamıyorum çabuk duyunca. Yani uyuyamıyorum yani. Abi ben ne bok anlatıyorum. Abi bunlar böyle dursun, biraz daha atayım. Ne oldu? Kaç kişiyiz? Abi ha 3 kişiymişiz. 3 kişi de olur arkadaşlar. Yani bana fark etmez. Şu anda bu çocuğu bulmalıyız abi. Biz çocuğu bulalım da. Abi sandık, evet sandık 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 açalım. Bana hiç tüfek çıkmadı arkadaşlar ya. O tüfek çıksın bir defa de ya. Tüfek bir defa de ne ya? Abi korktum. Ben bunu eski çuvalıma koyacağım. Bunu da eski çuvalıma. O ne? Abi korktum. Burada var. Burada bir şey var. Abi ne olur. Abi ne olur silah gelsin. Abi ne olur silah gelsin. Silah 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 silah. Abi bu ne? Bunu ne yapacağım? Abi ayıp olmasın diye bunu ayıp olmasın diye söylemedim. Bak yemin ediyorum çok sinirliyim şu anda. Ben gülüm. Alayım bunu. Şunu alayım. Ay arkadaşlar video kaydını yaparken bir ayı saldırısına uğradım. Gelme gelme ayı gel. Okey. Kömür alayım abi buradan ya, yemin ediyorum. Şimdi buradan da kömür buldum ama bunu elimde taşıyacağım. Bip bip. Koş koş koş. Abi ya diyor. Ateş yüzüyor. Abi siz de nasıl yapıyorsunuz? Ben tane kömürü bile getiremedim. Ben iki tane kömürü bile getiremedim. Al al yiyin. Yiyin böyle. Al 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 al. Bu ne lan, tüfek mi? Gerek yok. Bunu da yapalım. Abi git dur. Bak çok sinir oluyorum. Çok sinir oluyorum. Gece yaklaşıyor. Abi kaç kişiyiz? Ha 3 kişiymiş ya. Gel kız. Öldürecekler seni. Gel. Ha, gece oluyor ya. Mükemmel. Gel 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 gel. Abi ne yap? Evet tavşan ayak. Tavşan ayak aldım. Aldım aldım aldım. Aç, hiç kimse alamaz derken aldım. Koş koş. Sen nasıl aldın onu ya? Bu arada arkadaşlar size bir şey de söyleyeceğim. Birinci gün hiç kimse saldırmıyor. Geyik saldırmıyor. Geliyor mu geyik? Nerede o? Evet arkadaşlar burada bakın. Saldırmıyor. Bakın. Saldırsa ama çok kötü olur. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Beni korktu kaçtım. Yani saldırmıyor arkadaşlar. İkinci gün bari odun yakmayın. Yok, birinci gün odun yakmayın bence. Yani sizin kararınız bu. Ben size demiyorum ki odun yakmayın.
Yani isterseniz yakın, isterseniz yapmayın. Hemen şunu yapalım. Nasıl ağlamasınlar ya. Bebek gibi. Abi canım az. Alayım şunu. Canım az diyorum. Şuna bak ya. Öl, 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 öl. Sağ ol kardeşim. Şimdi seni pişireceğim. Seni pişireceğim. Abi bu öldürecek beni. Öldürecek beni. Yemin ediyorum. İlk baştan ölmek istemiyorum. Öldürdüm. Buna da biftek. Biftek mükemmeldi dostum. Abi şunu alayım. Al, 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 al. Abi tavşan ayak. Tavşan ayak. Yemin ediyorum. Tavşan ayak. Şey karıştıramıyorum. Alalım. Aldım. Mağaza koydum. Mağaza mı lan bu? Küçücük şeye mağaza diyorsunuz. Yemin ediyorum ya. Kaç? 441 metreydi. Tavşan ayak. Ben de var birader. Arkadaşlar ne alayım sizce? İyi baltayla kurtları iyi öldürebiliyoruz. Evet, ben iyi balta alayım çünkü ben hala çocuğu bulmaya gideceğim. Ha, aynen çocuğu bulmaya gideceğim. Şu anda arkayı bize gözetliyor. O yüzden biz arkaya gidelim. Yok ha, kurt. Kurt yerine ne yapalım biz? Şeyini mi? Abi korkuyorum yani ben de. Şu an arkamı diyor. Ben de ne yapayım? Götümü dönüp gideyim. Tövbe estağfurullah ya. Al bunu. Al bunu. Al al al. Çiçekler esiyor. Burası mı abi? Böyle yerler %100 burası. Abi geldi. Amcamız hoş geldin. Otur da şöyle Gucci takımlar çekilsin öyle. Birincisini yaptık. Ya da birincisini yaptık, canım az ölü öl öl. Abi ya, bir de yapacağım. Abi kendimi de canlandıramıyorum ki ben çıksam ya. Bakın bir de ben giydim baktım şu anda geldiler. Bak bir geldi arkadaşlar, bakın burada. Ne olur bandaj. Bandaj mı o? Bandaj mı o? Yemin ediyorum bandaj. Çok iyi. Çok iyi. Lan vursana bandajı. Çok iyi. Mükemmel. Harika bir oyun. Büftek abi, büftek. Mükemmel veriyor. Aldık mı çocuğu? Almadık. Sizin ben yapacağınız iş. Tövbe. 433 metre olmuş abi ya. Çok iyi adamlar bu arada. Vay benzin adamlar mükemmel dostum. Al bunu da eski çuvalımıza koyalım. Abi sen şimdi gel. Sen beni öldürdün. Sen beni öldürdün. Birini keselim, kestik. Hala birini kesemedim. Ha, burada canım dolmasını bekleyeceğim. Ne yapıyorsun lan? Gevşek. Şu anda 2 tane kaldı. Canım çabuk kaçıp canımı fullleyeceğim abi. Böyle yapacağım artık ben. Koş koş koş. Çiçek yiyebiliyor muyuz?
Kömürü de yemiyoruz tabii ki de ya. Aldım, koşacağım. Yoksa onlar mızlayacak. Abi yemin ediyorum. Tek benim ya o erkek olan. Abi çocuğu da bulamadık. Mükemmel. Mükemmel. Koy. Abi sen bir git. Yemin ediyorum yem olacaksın ha. Geliyorlar mı? Sanki sandık var. Nerede lan? Sandık yarın atabilir miyiz? Yoksa kızlar mızmızlan. Şaka. Abi gelmez mi? Gelmez mi? Gelir bence. Gelir bence. Bu süreye gelir. Gelmez inşallah ya. Tüfek. Ne olur bak tüfek. Bandaj. Bandaj. Lazım oluyor. Şu anda ben arkadaşlar bandaj şu anda kullanmayacağım derken ormanda da 99 gece adamı geldi mi bir yerde? Gelmemiş. Gelmiş adam. Burada. Buradan geliyor. Buradan gelecek arkadaşlar. Şempanze. Şempanze. Ben arkadaşlar birinci günde öldüm ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika, bandaj burada. Evet, korktum bir anda. Ateş yüzü ulaştı. Evet, artık dördüncü yerdeyiz. Abi o sandıkı açabildik mi biz? Açabilmişiz. Abi gösteriyor lan adamın dibisin lan. Bir dondurucu. Okey, artık her şeyimizi oraya koyalım. Oo pişmiş. Her şeyi koyun. Her şeyi koyun. Siz benim malımsınız. Atlar. Koy şunu. Yok, acıktın. Acıktın. Neden soruyorsun? Yani ben ki acıkmadım. 2 saat olsun. Birazdan noodle yiyeceğim abi. Nereden biliyorsun? Abi şuradaydı mı? Atlı mı? Gelmesin ormandaki 99'a adamı. Ben onu korkuyorum şakası. Şaka yapamam lan, biz tek Allah'ımızdan korkarız. Allahu Ekber. Abi nerede o? Nerede lan o? Sonra şuraya gideceğim çünkü harita oranı gösteriyor. Geldim. Evet burasıydı. Evet arkadaşlar burasıydı. Abi geliyor. Sen, abi bandaj. Şu anda bandaj beni koruyabilir mi? Ne söyleyeyim, birini öldürsem. Abi bak gitti. Şimdi ben senin ağzını sıçmaya geliyorum. Beni öldürmezsen tabii ki de. Abi 2 saat ölecekler. Şimdi ben bandaj basacağım. Bastım, mükemmel. Şimdi ben birini de öldürebilirim. Abi. Koy. Evet arkadaşlar mükemmel, iyi balta aldığımız mükemmel oldu. Son iki tane kalmış. Abi burada bandaj falan yok mu ya? Olmaz ki. Şurada bandaj çıkıyor yemin ediyorum. Abi ikisi de bana dalacak. Onu biliyorum zaten. Dalacak mı? Tövbe estağfurullah. Şurada ben zıplasam. Bandaj falan var mı?
Abi adam dedim sen, ben bunu keseyim. Kes. Öl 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 öl. Öldürdüm. Al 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 aldım. Al alsana. Evet aldım. Açtık. Koş. Koş. At. Ben birinci şunu ben birinci bunu alayım. O ses ne lan? Gevşek. Alayım bunu alayım bunu alayım. Çocuğun orada bir şey de kaldı. Onu alabilir miyiz? Çıkıyor benzin. Bu lazım olacak. Başka bir şey var mı? Lava kısıtım satın neyse var, onu gördünüz mü? Şaka. Bunu da alayım abi ben ölünce. Ne? Abi şu anda 13 dakikadır video çekiyorum. Biraz doldurmak lazım. Evet, çocuğumuzu aldık ve yapıyor. Kendisi yapıyor onu. Akıllı çocuk. Ve yaptım. Şimdi biz yarın ikinci çocuğu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar 5 gün geçti. Herkes şu anda ölmüşler la. Tek kaldım. Tek yapabilir miyim bunu? Arkadaşlar tek yapamazsam video gizemli grup ateşinize doğru ilerliyor. Ne? Ne oluyor? Efendim.
Arkadaşlar merhaba. Kaçıncı günüsün?
Abi o geliyorlar ya. Abi ben öleceğim. %100 ben öleceğim. Hayır, iyi baltam var. Ormanda 99 gece adamı geldi. Buradan geliyorlar. Ben saldır saldır saldır. Şunu öldü. Abi arkadan da geliyor. Arkadan saldırmayın eşekler.
Arkadaşlar biraz sonra okul başlıyor. Ödevlerimizi yapın.
O yüzden arkadaşlar ben siz güzel çalışın diye ben videolara biraz ara vereceğim abi. Ama biraz yani haftadan bir atacağım. Yani bir hafta geçecek yeniden video atacağım. Yani korkmayın, kanalımı bırakmıyorum.
Bir gün
Abi bu mükemmel. Bu mükemmel abi. Ben bunu yapacağım. Yap yap yap. Arkadaşlar şu anda ben tekim ve hepsini öldürdüm.
video da çekebiliriz.
Ormanda 99 adamı da gitti. Şu anda arkadaşlar güvendeyiz ama ölmeyene kadar eğer ölmezsek mükemmel olur. Tekim bu arada.
İzleyelim.
Arkadaşlar bu arada bu seriye direkt ara vereceğim. Yani birkaç gün çekmeyeceğim. Ama birkaç hafta, ay böyle olabilir.
Ay olmasın abi, hafta olsun.
Üzülmeyin. Birkaç ay çekemeyeceğim bu videoyu. Çünkü artık Hacer'le de oynamayı düşünüyoruz, değil mi?
Ama
Bilin. Lan at geldi, at geldi.
evet abi.
Yemin ediyorum at, at. At neredeydi? At neredeydi abi?
Abi ben bu oyunu hiç oynamadım ya.
Aa, dedektif gelmiş. Abi yağmur başladı. Sıktık.
Arkadaşlar ben tuvalete gidiyorum.
Ya neden her...
Sahnesini okuyacağım ben de. Okuma yazmayı öğrendim.
Abi yok ya. Hiçbir şeyim yok, o yüzden ben odun kessem. Kes kes kes. Abi odunlar da su olmuş. Ben şu an... Aa burada yapabiliyoruz. Koy koy koy. Abi odunlar kendine gelmiş. Koy. Yaptım mı ben onu? Yaptım mı? Yaptım mı? Arkadaşlar bu yani tarla yakında gelecek. Üzmeyin. Üzmeyin yani. Yapayım şunu hemen hemen. Ancak şu anda herkes ölmüş. Ben bandajla. Herkes zaten çıkmış. Ben bandaj yapamam yani. Abi ölmeyeyim ya biraz. Ben şu anda bu 33, inşallah yangınımız, inşallah alevimiz sönmez. 673 metre ve o yana gösteriyor. Ben inşallah hiçbir şey olmadan ben oraya gidebilirim arkadaşlar. İkinci abi bu ne? Buradan güzel bir şey çıksın. Ya diyor. Abi ben bunları ne yapayım? Neyse aldım. Evet alayım ya. Ben bu bana lazım olacak. Şuradan gidiyordum. Galiba gelmesin. Aldım altını. Bunu da koydum. Git. Buradan düz git. Abi geldim. Bizim o korkunç bokoşlar. Abi ona bak. Nasıl bakıyor bir de bana ya. Cidden korkutmak için yapıyorlar ya. Bak gelecek. Yemin ediyorum bak. Gelecek. Abi gelme. Abi gelme. Abi geliyor. Geliyor. Abi ben şöyle yapsam zaten beni öldürecekler ve video sonlandı arkadaşlar. Yapamadık. 99 gün yapamadık. Ama ölebilir miyim bir? Öldürebilir miyim bir? Ölmedim. Ben öldüm arkadaşlar. Sen de öldü abi. Öldüm. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Bye görüşürüz.